Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle Vural abi video çekerken ekiple beraber elli dört kill'lik çok bol fight'lı bir maç geçirdik. Bunu benim gözümden de atmak istedim. Benim gözümden de çok güzel anlar var. Ama videoya geçmeden önce uzun zamandır video atmadığım için bildirim atıyor veya atmıyor. O yüzden izlenmelerimiz biraz karışık. Her gün kanala girip video bakabilirsiniz. Hafta sonları büyük ihtimalle saat ikide, hafta içi saat yedi civarında videoyu atmış olurum. Hani izlemek isteyen kanala girip bakabilir. Videoya geçmeden önce aşağıdan bir beğeni atarsanız, kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim.
Nerede buralar?
Aa, çok canım.
Bomba.
Çok bak. İkiye baydım abi oradan ya.
Mermi mermi.
Canı bir.
Gel abi gel gel gel.
Bravo.
Gel. Hala var. Süpersin.
Baksana çok market tarafına atıyor abi ya. Oraya dönene kadar.
Ha. Harbiden.
Ama almadı kimse.
Girdim sağlığa.
Evet evet burası boş. Karşı bir takım. Karşı bir takım. Bunları direkt yok ederiz.
O silahı sana saldım abi.
Eyvallah kardeşim. La oğlum bunlar ne ara geldi lan? Aa.
Alt geldi bir de.
Onlar da bizim gibi direkt oynamayı tercih etti. Kit yok değil mi?
Aa yok abi.
Yok abi. Şurada var.
Marked a location.
Aşağıda.
Abi şey al abi.
Sizler korsan alır mıyım onu?
Bekle.
Beyler altımızda mı onlar?
Ne?
Yok yok karşıda değil mi?
Karşımızda abi. Karşı.
Dur bekle Luzy. Tam dene.
Altta var birisi.
Duydum.
Benim altım vardı bir. Saldım burada.
Ya o ne ya?
iki alt iki.
Yardım lazım.
Bak. Bakıyorum karşıdan size oynatmam da.
Geldim sana.
Gelsene. Gel.
on altı mermi var ya.
Ne lazım?
yedi altmış iki. Ben üstteyim ama bana veremezsin.
Tam sana geçeyim o zaman sana yedi altmış getireceğim.
Thank you.
Birini bayda oynadım ben de.
Bir vurdum abi ben de.
Ee bunların arkadaşlar üstte mi pusuyor lan?
Güzel.
Bomba attım abi önüne, dikkat et. Sana attım sana attım abi, dikkat et.
Geriye uzamış bunlar. İyiyim iyiyim.
Benim önüme destek var mı?
Geldim.
Geldim.
Tamam abi. Molotov diyorum önüme. Aa.
Sen nasıl bir sen nasıl bir tipsizsin ya?
O taraf yandı galiba abi oradan biri.
Yattığı yeri görüyor musun ya?
Evet abi işte bunlar yüzünden en başta az
Ananı
Altımda dört kişi
kill.
avradını.
var abi. dört kişi.
Ananı avradını.
Ne oldu abi?
Şey, Lewni cover'a geç.
Geçtim galiba.
Baydım birini.
Helal abi.
Lewni'yi tutuyorum.
Tamam, sizi bekliyorum.
Bombadayım.
Kim var mı Lewni?
Var abi.
Tamam. Bravo.
Thank you.
Geldim.
Lan abi burada çok pusuyorum ya.
Adamlar öyle bir pusmuş ki.
Abi hala pusam var. Yo. İki mi kalmış?
Benim Pochinki attı adamlar da var.
Kaç killiniz var beyler? Kaçar kill?
altı.
üç.
üç.
on iki. Sen de abi.
İki bende de.
on dört abi, bence yukarıdan iyi çıkmışız. İki daha var burada.
Yaklaşıyorlar. Buraya gel.
Bomba geldi.
Kim attı lan bunu?
Şurada bir yerde.
Watch out! Help!
Ha duydum evet burada.
Altlara vurdu. Hala mı pusuyor?
Sezer bir daha öldü beyler.
Her şey Pochinki atacak ya bizi de.
Alırsınız beni abi ya.
Kaldırır alır orayı da vururuz.
Tamam tamam. Tamam.
Ortaya açılamaz. Artı bir var ha hala. Şu kimin teleportu?
Watch out! Help!
Aa tepeye çıkmış. Ya tipe bak tipe. Tipe bak. Seni vuranlar nerede Sezer?
Arkanda abi. En baş aynen orası. Bir kişi vardı orada, diğerlerini bilmiyorum.
Ben var ya. Oyuncu bile değiliz. Lan Luzy. Böyle bıçak diyordum. Neredelerdi abi?
Koçikin içindeler.
Havadan bak.
Baga girdim ben ya.
Aa gördüm birini dükkanda.
Ha tamam.
Info var mı? Öldü.
Watch out!
Size mi sıkıyor?
Evet evet.
Baygın. Bu da baygın.
Bravo.
Watch out!
Şurada vardı birisi.
Biri önümde Luzy.
Ha yanıyor lan adam.
Bir yanan mı bayıldı?
<chuckles> Oğlum adamın niye poposunu yaktınız lan?
Awesome.
Abi ölmüyor
Adam
Watch out!
diye düşündüm. Aa.
Help!
Aa şurada yatıyor.
Watch out!
Atlı be beni çekme geliyor.
Don't cry diyor sana, ağlama diyor.
Evin içinde.
Şimdi sen ağlama dostum.
Nasıl yatıyor botlar ya?
Bak ben şu
Artık sarı mumyalılar da yapmaya başlamış.
Watch out!
Evet. Abi ayrı ayrı şeylerle mi rushlasak arabalarla?
Thank you.
Daha fazla kill almak için mi?
Evet, direktmen en yakındaki infoya dalarız.
Tamam. Sezer benle gelsin o zaman.
Ya araba olmadığı için abi sen dağıtacaksın bizi.
iki iki ayrılalım bence. He, okay, okay, okay.
Önümde araba var, adam var. iki üç.
Tamam geliyoruz. Tamam. Şey mi o, mekân mı Lewni?
Evet evet evet.
Tamam. Ha gördün mü?
Yere uğraşıyor.
Açıkta Sezer, gördün mü?
Aynen. Aynen yere attı abi. Ezersin sen onu hatta.
Sezer sen de bunda. Tamam.
Tamam. Sen ona vur.
Arabadakiler sende. Ben onu ezdim.
Tamam.
Sen yukarı bak.
Bas abi.
Sen de bunda.
Help!
Birini baydım. O beni baydı.
Ananı avradını.
Helal abi.
Uçarak vurdum adamı anasını satayım.
az daha gidiyordun abi he. O uçma yüzünden.
Evet evet. Yayından mı bakıyorsun?
Evet.
Kral Sezer'i çekecek diye çok korktum. Hakkı yok ya. Normalde atmam öyle.
Aa, önümde ses var. Oo burada.
Geldik. Karakol mu?
Yan
Oh my god, evet.
Aynen aynen karakol. Gece karakollu.
Alabilirim. Ver ben belanı.
Aa çok canı
Watch out!
Bombadayım.
bir bak üfleseniz ölecek abi.
Watch out!
Ne bombadayım abi.
Bu kendisi. Benim bomba yok.
Patladı.
Benim burada abi öbürleri.
Biliyorum.
Senin hakkın var değil mi Lewni?
Var da.
Biz buraya oynayalım o zaman.
Bir baygın var.
Oradaki botları falan vurmam.
En az ikiler abi.
Tamam.
Oynadı. Baygın kaldırmamış. Atladı. Girdi. Manyak mı abi?
Oynayalım oynayalım.
Orada çok bot vardı abi. Botu vurmadı bu arada.
altınızda mı abi? Nerede?
Tamam.
Ananı avradını.
Öldü.
Çok korktum.
<laughs>
Önümüz var Le- Luzy. Lewni sen direkt doğdun galiba. Uçağın geçiyor mu?
Evet evet geliyor. Geçiyor.
Tamam.
Gelmiş.
Aa, sağ
Önümdeki.
Gördüm onu, gördüm onu.
gördün abi.
Canı bir onun.
Bir canavar aynen. Burada da adam var.
Kankileri geliyor.
Helal abi onun da canı az.
Koş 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 koş.
Yakıyorum direkt üst katı.
Oğlum ne yaptın Sezer?
Tamam. E, yo ben atmadım onu, ben atmadım abi.
Hı. Ha tamam, onu adam attı.
Ar sağda adam var. Botmuş öldü.
Tamam. Okey. Üst kat duruyor değil mi Sezer?
Evet evet duruyor. Yanıyor şu an. En üstte şey atsanıza helal.
Tamam. Öldü öldü öldü.
Hadi gidelim.
Aa fişek atıldı.
Devam beyler, devam.
Fişek atıldı.
Bir şeye direkt rush, direkt rush bir şeye.
Korktum ya var ya abi.
O nerede? Abi insanlar nereden çıkıyor lan?
Ses mi aldım ben ya? Aa adam var. Aa bot abi.
Aa ayrı.
Nerede? Nerede Luzy?
Adam vuracak vurdum. Şurada.
Watch out!
Tamam.
Şurada
Watch out!
Tamam, okey okey.
Ağacın arkasında A V M mi?
Bu altı x'im nereye gitti?
Attım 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 abi.
Aa bot geldi yanıma.
I got
Şu botu vur abi.
Geliyorum, geldim geldim.
supplies.
Gelemiyorum Allah, geliyorum. Sezer ortalığı karıştırdın ha kardeş.
Nerede abi Mehmet'e?
altı x.
<laughs>
<laughs> Almıyorum Sezer o altı x'i.
Bak bak. Canı bir.
Watch out!
Abi yattı buraya.
Watch out!
Tamam tamam.
Tipe bak.
Tamam. Aa, arkadaşlar oraya düşüyor.
Aa!
Ne geldi? Adamlar indi.
Dur, senin hakkın var mıydı?
Adamı ezdim. Var. Adamı...
Sezer.
Abi sür vurdum.
Aa kalkmış. Hakkı bitmiş.
Gel gel.
Kaldırmanız lazım.
Geliyorum.
Tamam. Orada bot mu var solda?
Lewni kaldırır seni.
Bilmiyorum. Tamam Sezer, bunlar sende abicim.
Tamam abi.
Sizler çok pis ediyor beni.
Ya can
Gördüm abi
Bak bunu vur,
basamadım.
sağda.
bunu vur, bunu vur.
Oyunum kastı. Tam baygın.
Aa adam iniyor.
At reload'unu. Ön, ön tarafta.
Biri sana atladı Lewni.
Lewni adam in.
Burada bak, burada.
Gör vurdum. Ezeceğim abi vur.
Deniz sen kaldırma oynasana.
Bekle adam altında.
Atla eski.
Ezdim birini.
Dersin.
Oha!
Help!
Canı bir, canı bir. Şunun canı bir, şunun canı bir.
Marked a location. Marked a location.
Şunun canı bir.
Marked a location.
Tam şurada şu an.
Marked a location.
Bravo.
Da baygın.
Diğerini vurdu, bay, vurdun değil mi?
Aa baş, baş,
Bravo.
Vurdum.
abi başka da geldi buraya.
Abi nasıl ezilmedi gördün mü?
Tamam. Evet evet gördüm. Lewni sen bayılma abicim şu an. Bayılma. Bir şekilde bayılma Lewni.
Altımda adam var, uzaktan da sıkan. Oha!
Tamam. Safe oynasana abicim.
üç
Thank you.
İyi kill'imiz var.
kişi çatıdan bana bakıyor.
Tamam, iyi kill'imiz var.
Aa ben ben.
Safe oyna. Şey, e, Luzy'yi bir şekilde almalıyız. Ben niye bir şey alamıyorum arkadaşlar? Ana vurdum yanlış şey.
<laughs> sekiz x attım abi buraya.
Luzy kaç dakikamız var seni almak için?
Var abi, çok var da.
Ee, var abi daha.
Tamam.
Evinin altında adam var, tek kişi.
Tamam. Le- gidip Lewni'yi kurtaralım gel. Lewni sen garanti oyna.
Tamam abi.
Bravo.
Abi çok uzakta bak.
Seni ölürsen de kaldırırız. Sıkıntı yok, özgüvenli oyna.
Lewni çat çatır mı Lewni?
Aynen.
Çatır mı?
Yok yok vurdum.
Vurdu abi, vurdu.
Çok uzakta abi üç kişi bakıyordu.
Ha, oğlum bir miydi?
Çok uzaktan.
Tamam. Oğlum Luzy'nin loot'uymuş bu. Neyse üç ikisini aldım Luzy.
Tamam. Sizler kaldırsanız sağda artık.
Aynen gelmiş, yakın gelmiş.
Watch out!
Şurada.
Tamam. Ben yakın giriyorum oraya.
Kaldırıyorum ben.
Şu evin üstündeler.
Watch out!
Ay içindeler.
I'm recalling a teammate.
Duydum.
Ben de oynuyorum. Direkt hakkım var.
Bombadayım.
Thanks.
Tamam abi.
Hakkın yok sizler.
Aa adam atladı.
Marked a
Aa hakkım
Biliyorum.
location.
yokmuş, pardon pardon. Burada iki kişi var abi, gelsenize.
Sezer senin hakkın yok.
Tamam tamam. Abi az önce vurdu, vurduğumuz yer var ya.
Birine vardım abi.
Üç kişi atladı oraya. Gelin vuralım istiyorsanız.
Tam yine sizler.
Açık alan, açık alana mı?
Aynen aynen aynen.
Sezer oraya geliyorum.
Baygın biri.
Beyler sal.
Bir daha baygın.
Oynuyorum. Oynadınız mı?
Artı bir daha mı var orada?
Aynen aynen abi. Son bir herhalde. Oynuyorum.
Ben de oynuyorum. Arka bana sıkıyor, umursamadım.
O H S'li H S'li. Aldınız onu.
Tamam ben ezdim ezdim ezdim
Vurmanız lazım.
Help!
O.
ezdim ezdim ezdim. Lan oğlum dur da ezdim la ezdim la.
Öldüm. Pardon abi pardon.
Ezdim la Sezer. Bencillik yapma.
<laughs>
sekiz kilim var. Takım oyunculuğu yapıyorum ya. Lewni kim baydı?
Abi beni ön baydı ama nasıl baydı anlamadım. Çatıdan buraya T P atmaya çalışıyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gördüm. Yere T P attı.
T P ile B kaldır,
Alsana sizler bir.
İki, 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 iki Levni'nin oraya geçti.
kaldırabiliyor mu beni? Kaldırsanız abi beni. Ay yumrukluyor bir de.
Öl direkt. Tamam tamam sıkıntı yok.
Tamam yumruklamadım. Tamam, kaldır beni.
Bizi kaldırabileceğim mi?
Don't give up.
Ananı avradım.
Your teammates can still recall you.
Abi sakın abi. Tamam öl, öl direkt abi, öleceksin.
Uh!
Sizler.
İyiyim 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 iyiyim. Oha nasıl kurtuldum bilmiyorum.
Smokluyorum, kaldır.
Help!
Neyse.
I'm recalling a teammate.
Köşeye geçtim sizler.
Bana oynuyorlar.
Thanks.
Teksin abi.
Tamam iyiyim.
Geliyorum yanına.
Heh. Abi git istiyorsan sen evine.
Gidiyorum gidiyorum. Nerede abi?
Ha yirmi saniyen var. Ölebiliyorsan şu an öl istiyorsan.
Yok ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Tamam.
Lewni aşağıda lan. Karşı supportluyor Lewni.
Sizler nasıl oynayacağız?
Thank you.
Şu tepeye şey atsak.
Kanka sağlı teleport ata ata.
Tepeye baydım abi oradan birine.
Helal. Tepe dediğiniz karakol mu yoksa?
Aynen karakolun üstüne.
Tamam.
At karakol.
Kaç kişi var?
Burada hala bir tane pusan olmalı ya Lewni.
Evet evet evet.
Sizler gel.
Helal bekle teksin. Geldim.
Bitti abi.
Watch out! Help!
Bak yediğim mermi. Mermi.
Canı bir.
Gel buraya gel.
Altımız bir kaldı.
Bravo. Lewni açıktayım.
Karakolun üstünde teleport var mı?
Tamam adam kaldırıyor, adam kaldırıyor. Sakin olun.
Tamam.
Oynama direkt kanka.
Oynadınız mı?
Thank you.
Aşağıdan giriyorum.
Kaldırdım, molotof attı.
De.
Bravo bravo. Çok vurduk beyler. Bak kişisel killlerinizi hiç söylemeyin. Benim az ama sizin çok olduğunu düşünüyorum. Genel olarak çok vurduk takım oyunu olarak.
Senin de iyi abi bu arada, kötü değil.
Benim az.
Ben M P'ye geri dönüyorum. Ya da e, Sonic K oynayacağım ya.
Bu ne oğlum, sınırsız fight döndü anasını satayım oyunda.
Buraya çok rush geldi niyeyse.
Sarıyor abi ya.
Evet şu an çok sardı oyun arkadaşlar. Bu lan şey ya beyler, gidecek ya nasıl iki günü kaldı ya. Şey yapıyor şu an. Hani bize aha! Beyler! Direkt girelim bunlara, direkt
Basın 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 basın.
Abi yelek var mı ya?
gidelim. Aa Toki Toki beyler, evet Toki.
Aa çatı çatı çatı.
Toki oranın Toki'si. Dört kişilik arabamız vardı bizim ha.
Bir canavar bir canavar.
Gel. Benle gel.
Alacağım onu galiba.
Tamam siz gidin, siz gidin, siz gidin.
Tamam dikkat et abi sen.
Tamam.
Açık gösteriyorum bak.
Bakıyorum.
Çatıda şurada şurada gördüm.
Marked a location.
Baygın o.
Bravo.
Nerede?
Çıkıyorum çatıya.
Kankisi var.
Gittim.
Oo.
Gittim birini abi altta. Öldü.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Ya yeter ya. Ağlayacağım şimdi ya. Dört kişilik arabayla gezerim beyler artık bence.
Çıkalım hemen.
Oğlum bir şey değil mi? Oyunu bitirdik bu arada.
E şurası şurası şurası.
Neresi?
Üç kişi üç kişi.
Nere lan?
Markladım. Geri gelmeniz lazım.
Markın gözükmüyor niye?
Bekliyorum sizi.
Oo sen neredeymiş?
Markın görünmedi lan bende.
Tepede abi, Stalwart tepe.
Abi üç kişiler. Net info bak.
Tamam.
üç net gördüm. Bana bakıyorlar. Şu an bana fokuslar. Yani gelseniz hepsini vuracaksınız.
Geliyoruz.
Oyalıyorum hatta ben. Bana sıkıyorlar. üç kişi. Hala bana sıkıyorlar.
Marked a location.
Markladım bak yerlerini.
Tamam.
Şimdi
Marked a
Koşu, yani
gözüküyor.
location.
arabayla full gaz geliyorum.
Tamam.
Ben de alıyla geliyorum.
beş yüz metrem kaldı.
Tamam abi. Hala bana bakıyorlar.
<laughs>
Hızlı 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 abi. Üçü de bana fokus şu an. Bak şuradalar.
Marked a location. Marked a location.
Üç kişi. Arka arkaya. Helal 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 helal.
Bravo.
Hala bana fokus. Süpersin.
üç baydın galiba zaten.
Aynen aynen.
Evet abi. Tamam hemen çıkıyorum abi alıyla geri.
Çık çık hemen çık. Ben niye bir şey alamıyorum arkadaşlar? Bir Allah'ın kulu söylesin. üç yüz param.
Abi önüm.
Geldim.
Gel gelin.
Geldim geldim.
Benim benzin bitti. Alın.
Sezer neresi?
Önüm direkt aç abi. Gel vur.
Tamam.
Marked a location.
Soldan aç açıyorum alıyorum. Aa, teleport attı.
Tamam. Yo hala burada. Aa.
Sezer seni var ya ben. Sezer yürü git ya. Ben ya yürü git lan. Tek başına oyna. Gelmiyorum ya sana bir daha. Vallahi gitmiyorum ya.
Tesla sesi bizden mi? Tesla gibi bir araba.
<laughs>
İki tane headshot vurdum. Pıt bir tane mermi attı ya.
Bir de gel diyor ya. Aa halı halı halı.
Halı.
Bizim geldiğimiz yönde şu tarafa. Ya halıyı vurma.
Hadi düşüyor düşüyor düşüyor.
Devam ediyor öyle.
Nereye devam ediyor?
Aşağıda abi şurada. Canı çok az, nasıl vermiyor?
Info.
Solda gidiyor.
Watch out!
Biden birine ama
Helal.
Eşine
Ulan abi
yanım iki, yanım
vereceğim.
durdu.
iki, yanım iki.
Durdu şurada abi alırsın.
Marked a location.
Report attı arkadaşına şurada.
Gördüm gördüm.
Marked a location.
Oğlum bu ne? Başka adamlar var. Ha bunlar onlar mı?
Vurdun mu abi önümdekini?
Sezer solu vurdum ben. Önde baydım. Bitti bitti bitti. Orası da bitti. Orası da bitti.
Helal abi.
Bir kaldı beyler. Oğlum bir şey
Bunda
Last one.
diyeyim mi? Arkadaşlar bu el Pochinki'den çıktıktan sonra ne yaptığımızı hatırlamıyorum bu arada. Yasnaya girdikten sonra özellikle.
Vural abi son adama tava veya s- ne yapalım, bir şey yapalım son adama.
Bence direkt vurup işi bitirelim abi.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok gerici bir oyundu bu.
<laughs>
Ama çok saran ve saran oyunlar olur ya, onlardan bir tane.
Abi bir bakıyoruz kırk kill değil mi?
Ya tam cumartesi gününe tam cumartesi gününe layık bir film. Harbiden biz sabahtan akşama kayıtlarız belki de baktığımızda kırk olmuştur.
Bakıyoruz kırk kill.
Abi Sezer beni var ya bu el oyundan soğuttu beyler.
Abi ben elimden elimden geldikçe kill aldırmaya çalıştım abi size.
Oyun Ya Sezer bunu diyorsun diyorsun. Adamı tam vuracağım anda sen vuruyorsun.
Ya abi ne <laughs> refleks refleks. <laughs> Kendime hakim olamıyorum.
İyi, çok komik abi. Abi gel gel burada burada diyorsun. <laughs> İki atıyor sonra Sezer buraya.
Dart yapıyorum sana pırt yapıyor böyle bir kere pırt.
<laughs>
Beyler bu çok kötü yatıyor. Aa.
Öldü.
Arkadaşlar kilimizi harbiden merak ediyorum bu arada.
M V P oldun abi, düşünsene o kill'le.
M V P bana vermez herhalde. Sizin çok kiliniz var.
Sen oldun, sen oldun.
Ben mi M V P'yim?
Evet sensin.
Ya. Ya. Görüyor musun kardeşim?
Beyler o kadar da çok killimiz yokmuş sanki. Dur bakalım.
Harbi.
Luzy niye o kadar az lan?
Hesaplayın şunu bir bakayım.
Lik abi.
on altı.
elli iki mi yine?
Harbi o kadar uğraşıp belli kim aldık?
Evet.
Beyler bir kırk ikiye takılıyoruz.
elli dört abi nasıl?
elli dört.
E, elli dört.
El, bir
Aa ben on altı olarak gördüm pardon.
elli dört. elli dört kill iyi lan. Yani idare eder bence beyler.
Yani abi.
Arkadaşlar umarım keyif almışsınız. Çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bay bay.